Rüyada iplik görmek, muhtelif şekillerde tabir olunmuştur. Rüyada iplik, delil ve şahide işarettir. Görülen beyaz iplik sabaha, siyah iplik ise geceye delalet eder. Düğümlenmiş iplik görmek sihre, yani büyüye işaret eder. Bir kimsenin rüyada yapağdan, deve yününden, keçi kılından ve benzeri şeylerden iplik yaptığını görmesi, o şahsın bir yolculuğa çıkacağına, seferden hayır ve menfaat bulacağına delildir. Rüyada iplik, yolculuğa ve uzun ömre delalet eder. Rüyada iplik büktüğünü görmek. Bir kimsenin rüyada bir iplik teli büktüğünü, sonra onu bir insanın boğazına atıp bu iplikle o kişiyi çektiğini yahut iplik ile bir urganı çektiğini görmesi, o şahsın kumandan yahut halkın reisi olmasına, insanları ardınca sürüklemesine işarettir. Farklı bir yorum. Bazı müfessirlere göre rüyada iplik görmek, rüya sahibinin belirli bir gaye ile uzun bir yolculuğa çıkacağına delalet eder. Aynı zamanda adaletli ve uzun ömürlü bir hayat süreceğine dair rivayetler vardır. Rüyada siyah iplik görmek. Rüyada siyah iplik görmek, rüya sahibinin yapacağı bir işin ayağına dolanacağına işarettir. Ayrıca bir yakın için niyet edilen yardımın ters tepmesi, fayda yerine meşakkat getirmesi ihtimaline yorulur. Rüyada beyaz iplik görmek. Rüyada beyaz iplik görmek, rüya sahibinin dini inancının kuvvetli olduğuna veya olacağına alamettir. Aynı zamanda insana verdiği kıymeti gösterir. Bunun yanında bolluk ve bereketin hakim olacağı bir devreye girileceğine işarettir. Bu sebeple genelde hayırlı ve müsbet rüyalar arasında zikredilir. Rüyada iplik görmek, yolculuk, uzun ömür, seferden menfaat, bereket, kimi zaman da sihir ve müşkülatla tabir olunur. Siyah ve beyaz ipliklerin manası, gece ve gündüz, zahmet ve rahmet, sıkıntı ve ferahlık şeklinde çift yönlü değerlendirilmiştir.